Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağız. Ali, yanımızda Ali var. Ali, ne yapacağız bugün?
Bu kepçeyi her yerini tanıtacağız.
Gördüğünüz gibi bu kepçenin bütün olduk olmadık yer her yerini tanıtacağız. Ali, bu videoya kaç like istiyorsun?
30 10 olur işte.
Evet. Bu videoya 30 like istiyoruz. Tekrar tanıtımı yapayım. 25 abonede 25 abonede Granny'nin 3. bölümü geliyor. 3. bölümü geliyor. Şimdi uzatmadan devam edelim. İlk kepçesinden başlayalım. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi kepçesi burada. Ali gel. Kepçesi gördüğünüz gibi sağlam demirden yapılmış. Baksana ses bile çıkmıyor. Heh. Ali, şimdi şu altını gösterebilirsem göstereceğim. Gözüküyorsa. Çünkü ben sokamıyorum ters böyle. İnşallah gözükmüştür ters böyle. Şimdi buraya geçiyoruz.
Burada da kaldırma şeyleri var.
Evet, hayır. Burası şununla şunun ayrıcı. Buradan böyle devam ediyor. Sonra şurada birleşiyor gördüğünüz gibi. Değil mi Ali, gel.
Evet.
Sonra galiba şuradan böyle şunu yönetiyorlar değil mi Ali?
Evet.
Galiba şunu şuradan yönetiyorlar. Sonra buradan da galiba bunun adı neydi unuttum. Ali neydi bunun adı ya?
Evet. Tekerlek tankın şöyle bir kısmı.
Evet. Şey, tank şey gibi.
Dev gibi Çarklara bakın ya.
Evet.
Dev gibi.
Çarkları galiba şuradan çalıştırıyorlar. Şu gördüğümüz kabinden. Kabinden çalıştırınca şuradaki arkadaki ve öndeki çarklar dönüyor. Şuradaki çarklar dönüyor galiba. Çok da büyük çarklar. Şimdi arkasını göstereceğim. Şimdi arkasını göstereceğim. Bir takım sorumluluklar oldu. Değil mi Ali? Bu şey dev gibi.
Evet.
Ali şimdi sen buraya girebilir misin?
Girerim.
Ben de gireceğim. Ha tamam o zaman. Gördüğünüz gibi şuradan göstereyim altlara. Girmeyelim dediler.
Bir de şey, hani tekerlek önde ya. Bu her tarafa dönebiliyor yani.
Evet. Evet.
Geriye dönebiliyor.
Şuradaki parça görmüş olduğunuz parça böyle dönebiliyor. Bu tekerlek böyleyken değil mi Ali?
Evet.
Gördüğünüz gibi şurada da çarklı. Aa bak Ali, burada yuvarlak çark var. Bak öbür tarafta gel. Öbür tarafta böyle şu. Aa galiba şöyle. Üstü böyle çengel çark. Galiba çark gibi. Bunlar çark gibi.
Bunlar burada öndekiler çark gibi, arkadakiler de silindir gibi değil mi Ali?
Evet.
Ben hiç incelemedim.
Evet.
Ha, gelelim böyle, oh çok ağır. Allah bismillah. Daha neresi kaldı Ali? Şu üstü var, üstü gösteremiyoruz.
Evet.
Şu an üstünde bir motor gibi bir yer var. Tamam, devam edelim. Bu kadar. Daha bir şey yok.
Evet.
Ali bu videoya kaç like istiyordun?
10 falan olur işte.
İşte 30 like, 10 like değil mi Ali?
Evet.
Öyle tekrar hatırlatmak.
Bir de şey, 30 like olursa Poyraz'ın tabletinden Call of Duty 1 gelecek.
Call of Duty'nin birinci bölümü gelecek. Şurada köpeğimiz var. Ellemeyelim, çok korkuyorum. Hadi sen elleyebilir misin?
Sarı. Vur.
<laughs> Kaçıyor, neyse. Devam edelim. O şurada gördüğünüz üzere işte şu yeri var.
Vur.
Şurada kabini demiştim. Ali kameralara yakalandı. Dın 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 dın. Ali kameralara yakalandı. <laughs> Köpeği kovaladı. Sonra dans etti. Dın dın dın. Boş yapmayalım, devam edelim. Şu ön kısımlarda şöyle dönme yeri var değil mi Ali? Gösterdiğimiz gibi. Şuralarda ışıkları var gece için. <laughs> Ya şurada şeyleri var. Şuralarda da aynası var. Bak benim yüzümü göstermez. Aa, aynası kopmuş. Dur, göremiyorsunuz tabi. Zoom'a aldım.
Hayır, açmışlar camını.
<laughs> Bakayım şurada ayna varsa beni görebilirsiniz.
Girdim.
Ali girme, çık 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 çabuk çabuk. Ya şurada aynası yok ya. Aa. Nerede yaşadığımızı gösterdik. Evet, bu video burada biter değil mi Ali?
Evet. Yine 30 like'tı.
Ali hadi bay bay da sen yap, bay bay da sen yap.
Hadi bay bay.
Ha, arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bay bay.
30 like gelir. 30 like gelirse <laughs> 30 like.
30 like'te saçma sapan Call of Duty gelecek.
Evet, saçma sapan Call of Duty ve 25 abone olursak 25 abone olur.
Granny 2 gelecek.
Granny 3 gelecek Ali. Ali bak senin var ya tot içine böyle bir koyarım. Hadi bay bay gençler.